Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün cep telefonumuzu ve kulaklığını nasıl mikrofon olarak kullanacağımızı anlatmak istiyorum. Bunun için Internet Explorer'ı veya internet tarayıcımızı açıyoruz ve wo mic adında bir uygulamamız var. Bu uygulama bilgisayarımızda bir mikrofon bir de kulaklık girişi olabiliyor. Kulaklığımızı kulaklık girişine taktığında mikrofon çalışmıyor veya mikrofon girişine taktığında mikrofon çalışmıyor. Orada kullanabiliriz. Evet, ana sayfasına giriyoruz. Sayfanın aşağısına doğru e, bir Download and Install diye bir olay var. Phone Application, yani telefonumuz için kurmamız gereken aplikasyonun Google Play'de olduğunu söylüyor ve oradan yükleyebiliriz. Bir de tabi aynı olayı bilgisayara yüklememiz gerekiyor. Bilgisayarda da bakın iki tane dosya var. Bu iki dosyayı da yüklememiz gerekecektir. Bir tanesi e, uygu, uygulamanın kurulum dosyası, bir tanesi de e, U S B'den eğer bağlanmak istiyorsak U S B'nin driver'ı arkadaşlar. Ama ben burada sizlere Wi-Fi üzerinden bağlanmayı anlatacağım. E, çünkü şu an U S B yanımda yok. Dolayısıyla Wi-Fi üzerinden nasıl bağlanılır onu anlatmak istiyorum. Evet, uygulamaları indirip yükledikten sonra kısa yol menüsü karşımıza gelecek. Kurulum çok basit. Direktifleri izlerseniz göreceksiniz. Tıkladığımızda da bakın şu an disconnected yazıyor. Bağlı değiliz. Telefonumuzun telefonumuzun evet, telefonumuzda programı açtığımızda ana sayfada böyle olacaktır. Start ve Settings vardır. Settings'e tıkladığımızda bize hangi yolla bağlanmak istediğimizi sorabilir. Bakın Transport. Buraya tıkladığımızda Wi-Fi, Bluetooth ve U S B seçili olacak. U S B var. Ben Wi-Fi'yi seçtim. Wi-Fi üzerinden bağlanmak istiyorum. U S B üzerinden bağlanmak isteyenler U S B seçebilir. Wi-Fi üzerinden bağlanmak istiyorum. İlk önce telefonumuzdaki ana sayfasında, telefonumuzun uygulamaya girdiğimizdeki ana sayfasında karşımıza bir Start butonu çıkacaktır. Bunu gösterelim. Evet, ana sayfa bu. Karşımızda Start butonu var. Start'a tıklıyoruz. Telefon, ilk önce telefondan tıklıyoruz. Sonra bilgisayardan Connect dediğimizde bakın Wi-Fi adresi e, ben daha önce yazdığım için yazılı. Burada U S B veya Bluetooth'ta seçebilirsiniz. Ben Wi-Fi'yi seçeceğim. Ben telefonumda I P adresini vermiş. Hangi I P adresinden bağlanmam gerektiğini ben onu OK dedim. Ve şu an bağlı.
Gördüğünüz üzere connected, yani bağlandı dedi. Şu an telefonum bağlı. Hatta şuradan kontrol edelim. Bilgisayarın mikrofonunu devre dışı bırakıyorum. Bıraktım. Ve şu an telefonumla konuşuyorum. Hatta kulaklığı bağlayalım. Birazcık bekleteceğim. Evet. Şu an kulaklığı kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada telefondan programı kapatmadan telefonda da istediğiniz uygulamayla internete girebilirsiniz. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben şu an telefonumun kulaklığını mikrofon olarak kullanıyorum. Kulaklığı çıkarsam telefonu mikrofon olarak kullanacağım. Bugünkü anlatmak istediğim program buydu. Ee, sayfanın, videonun şuralarında boşluk bırakayım. Şuralarında bir yerde e, kanalıma abone ol diye bir simge çıkacak. Abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın. Kolay gelsin.